Arkadaşlar size çok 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 teşekkür ederim. Çünkü beni yüz aboneye ulaştırdığınız için bu benim için büyük bir çok büyük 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 işte bir başarı. Şimdi abone olmayı, like atmayı unutmayın tabii ki benim kanalıma ve ve benim shortslarımı, videolarımı izlediğiniz ve like attığınız ve abone olduğunuz için çok teşekkür, teşekkür ediyorum. Bu benim için büyük bir başarı. Sizi videolarımla, yani videolarım sizi eğlendiriyorsa abone olun ve bunu böyle düşündüğünüz için çok te- çok teşekkür ederim. O yüzden yani o yüzden yüz abone için çok büyük bir başarı. Yani o büyük bir başarı işte. Beni çok mutlu ettiniz. Abone olan bütün kişilerden çok çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.